Misin? Tunahan. Tunahan. Ne yapar, iyi misin?
Yıllardır çalışıyorum Mehmet Bayır'ın yanında. Evimi geçimini sağlıyorum. Ağır işlerde çalışıyorum. Buradan gittikten sonra da üvey oğluma bakıyorum. Tabii çocuğa kaldırıp iş yapmak, yatağa koymak tabii biraz zor oluyor. Burada da işler tabii ağır da tabii insanı yoruluyor ama katlanıyoruz. Zor işlerde çalışıyoruz.
İşte okula götürüp getiriyoruz. Engeller okuluna götürüp getiriyoruz. Asansörden indirip çıkarıyoruz. Kendim yedirip kendim içiriyorum altını. Üstünü başını değişiyoruz. Onlar da ben kaldırır ederiz dediler. Asansörü çıkarırız dediler. Götürüp çıkarıyoruz.
Bilal Aktoy. Bazı zorluklar geçiyor. Bu asansör sistemi kurdurduk. 40 milyar masraf ettik. Bunun yerine hanım düşüverdi şeyden, merdivenden, raylı sistem şeyinden. Ondan sonra boru kırıldı, bakım şeyini ben üstlendim. Her gün iş yerinden geldim. Altlarını değiştirdim falan. Her gün geldim gittim, hanımın kolu iyileşince kadar. Bazı zorluklar yaşıyoruz. Okul süreci, okul yönetimi alıyor, koyuyor asansör sistemine. Tekrar geldiği zaman tekrar yatağını koyuyor. Tabii bazı zorluklar yaşıyoruz. Tabii zorlanıyoruz. Kolay değil. Tabii altını değiştir. Bayağı zor. İyi olur devlet büyüklerinden yardımcı olsalar memnun oluruz.